TMK 157. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 157. maddesi şu şekildedir. Başlık: Evlenme butlan kararının çocuklar yönünden sonuçları. Madde 157 Mahkemece butlanına karar verilen bir evlilikten doğan çocuklar, ana ve baba iyi niyetli olmasalar bile evlilik içinde doğmuş sayılırlar. Çocuklar ile ana ve baba arasındaki ilişkilere boşanmaya ilişkin hükümler uygulanır. TMK 157. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. 4. ayrım, batıl olan evlenmeler. Gerekçe. Madde başlığı şu şekildedir. Evlenme butlan kararının çocuklar yönünden sonuçları. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.